Bak şu an en medeni kim? İnsan değil mi? Kediler yaratıldığı makamda, mevkide hayatlarını, pozisyonlarını devam ettiriyorlar. Ama insan her geçen gün daha güzel evlere oturuyor. Daha güzel arabalar, daha güzel telefonlar. Bu terakkiyat-ı medeniyet, bu terakkiyat-ı beşeriye ve kemalat-ı medeniyet nereden geliyor? Celb ile değil. Celp nedir? Yani sen mesela bir aklın ve zekavetin var. Birini konuşursun, ikna edersin. O alanda onu kabullendirirsin. O da senin yüksek bir ilmine itimat eder, hürmet eder sana. Sana muti ve musahhar olabilir. İnsanın bu saltanatı, bu terakkiyatı, bu kemalatı celb ile değil. Çünkü karşıdakiler laftan anlamıyor ki kimi ikna ettik biz? Yani gidip atlarla konuştuk da onları ikna ettik de onlar o yüzden mi biniyoruz biz onlara? Gidip arılarla konuştuk da onları ikna ettik de o yüzden mi onlar bize bal veriyor? Güneş, yıldızlar, aylar hakeza. Hangisiyle konuştuk? Hangisini ikna ettik? Bir de daha tersi var ki bir de yani isyanımız var. Bir de onlara verdiğimiz zarar var. Denizin dibindeki balıklar şekva ediyorlar diyor. Ya Rabbi şu günahkarların yüzünden rızkımızı kesme diye bizden şekva ve şikayet ediyorlar. Hele bir de ahir zaman bizden daha ileri derecede şekva ve şikayetleri var. Hazreti Musa sormuş, ya Rabbi şu sinek tayfesini yaratmandaki hikmet nedir? Cenab-ı Hak lisan hikmetle demiş ki, onlar da diyorlar ki ya Rabbi şu insanları yaratmandaki hikmet nedir? Sadece onların şu başından bizi yaratsaydın biz binler lisan ve dil ile seni tesbih ve ibadet ederdik diye sizi şikayet ediyorlar demiş yani. İşte bu noktada biz celb ile mi bu kainatı ikna ettik de onlar bize musahhar oldu? Hayır. Peki galebe ile mi? Yani makamımız var, mevkimiz var, paramız var. Yani ya, bastırdım parayı, aldım bunu. Galebeyle mi yaptık biz bunu? Galip mi geldik? Şöhretimizle, makamımızla, parayla galip mi geldik? Şu kainatta nerede para geçerli insan dışında, insanların arasında? İneğe para verdik, al bunu da idare et haydi. Sen süte devam etme dedik yani. Galebe ile de değil o zaman. Veya cidal ile, yani dövüş, kavga, patırtı, kaos, ben hakimim, bu koğuşun ağası benim. Bununla mı elde ettik? Hayır. Bak aşağıda ne diyor? Gözsüz bir akrep ve ayaksız bir yılan gibi haşerete mağlup olan insan. Gözsüz bir akrep insanı öldürmüyor mu? Ayaksız bir yılan insanı öldürmüyor mu? Zehirlemiyor mu? Yani biz kainatta neye galibiz ki? Şuradan içeri aslan girse, eğer iş galebeyle, cidal ile olsa aslanlar bize hükmeder değil mi? Aslanlar bize her şeyi yaptırır. Ama demek ki bu alemdeki bu musahhariyet, kainatın bize bu kadar muti ve musahhar olması cidal ile, kavga ile, büyüklük ile, güç ile, saltanat ile de değil, makam ile, para ile, mevki ile de değil, ilim ile, celb ile, ikna ile de değil. Ama bütün kainat bize musahhar. Nasıl bir musahhar? Küçük bir böcekle diyor, pamuğu bize giydiren ve zehirli bir hayvan ile balı bize yediren. Bu ne ile olabilir? Ancak onun zaafının semeresi olan teshir-i Rabbani ve ikram-ı Rahmanidir. Yani biz o acizliğimiz ve zayıflığımız öyle Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbediyor ki bütün kainatı bize musahhar ediyor.
Ey insan, madem hakikat budur, böyledir, gururu ve enaniyeti bırak. Uluhiyetin dergahında acz ve zaafını istimdat lisanıyla fakr ve hacatını tazarru ve dua lisanıyla ilan et ve abd olduğunu göster. Ve hasbunallahu ve ni'mel vekil de yüksel. Demek ki madem hakikat bu, madem biz bu musahhariyet, bu hizmetkarlık, insandaki bu zirve teknoloji, insandaki bu hazineler, bu zenginlikler celb ile değil, galebe ile değil, cidal ile değil, insandaki zaaf ve acziyetin neticesinde oluyor. O zaman gururu, enaniyeti bıraktıkça o nimetler artacaktır inşallah.